Samsun'da olmaktan ve spor şehri
Sıkıntımız var mı diye. Bize bu kadar turnuvada yakın davrandı.
26 farklı ülkeden gelen toplamda 55 sporcu var. Bu 55 kadın profesyonel tenisçinin burada yarışmasıyla Samsun'un bir spor şehri olduğunu tüm dünyaya göstermiş olacağız. Bu anlamlı organizasyon bizim için sadece bir etkinlik değil, aynı zamanda bir vizyonun da somut bir yansıması olmuş olacak. Çünkü kadınlarla alakalı yapılan etkinlik sadece Antalya'da yanılmıyorsam var. Kadın tenisçilerin geldiği ikinci şehir de Samsun olmuş oluyor. Bu açıdan çok anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. Samsun güçlü bir spor şehri kimliğiyle de adından söz ettiren bir marka. Şehrimiz gerçekleştirdiği büyük atılımlarla ulusal ve uluslararası pek çok büyük organizasyonun güvenilir ve vazgeçilmez adresi haline gelmektedir. Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye Tenis Federasyonu ve Green Golf Tenis Kulübü işbirliğiyle Gençlik Spor İl Müdürümüzün çok kıymetli katkılarıyla, Sayın Valimizin yanımızda olmasıyla Kadınlar Tenis Birliği'nin resmi takviminde yer alan bu prestijli organizasyon, dünyanın dört bir yanından alanının en önemli yıldızlarımızı şehrimizde buluşturmuş oluyor. Özellikle gençlerimize ilham veren bu yıldız tenisçilere teşekkürlerimi sunuyorum. Onların katılımı Samsun'un marka değerini daha da güçlendirecektir. Yarı final ve final aşamasındaki geliri o aşamaya kadar katılımlar ücretsiz olarak Samsunlu hemşerilerimizin izlemesine, seyretmesine açık olacak. Ondan sonrası ücretli, biletli. O biletlerin gelirleri de tamamen Mehmetçik Vakfı'na bağışlanmış olacak. Samsunlu hemşerilerimizi bu önemli, dünyada çok önemli etkinliği burada ev sahipliği yapmanın mutluluğunu bizimle beraber yaşamalarını arzu ediyorum. Çünkü sadece Büyükşehir Belediyesi ya da Tenis Federasyonu olarak değil, tüm Samsun olarak burada ev sahipliği yapıyoruz. Bizim için bu organizasyon sporu geniş kitlelere yaymak, gençlerimize ilham vermek ve sosyal etkileşimi artırmak demek. Övündüğümüz birçok alandaki başarımıza en son Gazilik Madalyası da biliyorsunuz perçinleyerek değer katmıştı. Bu etkinliklerle Samsun'umuzun marka değerini parlatmak, yıldızını öne çıkarmak, aynı zamanda tenisin Türkiye'deki başarısı için, tenisin Türkiye'deki gücü için çalışırken bir taraftan da Samsun'un tenis içerisindeki kıymetini yukarılara taşımayı hedefliyoruz.
Samsun'da olmaktan ve spor şehri olduğunu memnuniyetle gördüm Samsun'da spor hizmetlerine bakmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Şu 3 ayda birçok organizasyon, uluslararası organizasyona ev sahipliği yaptığını müşahede ettim. Bugün de ilk defa uluslararası bir organizasyon, çok büyük bir organizasyon bu. Burada bu organizasyona şahitlik etmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum.
Sayın Federasyon Başkanımız da ilk kez Samsun'a gelmişler. Bugün birlikte Sayın Valimizi ziyaret ettik. Orada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan Bey'i ziyaret ettiler. İnşallah valilik olarak ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak Sayın Federasyon Başkanımızın destekleriyle çok önemli güzel organizasyonlar, projeler gerçekleştireceğiz.
Türkiye Federasyonu Başkanı olarak burada Samsun Open'ın açılışında olmaktan duyduğum memnuniyeti, mutluluğu tekrar ifade etmek istiyorum. Burada yalnızca bir tenis turnuvasının açılışını değil, aynı zamanda Türk tenisinin uluslararası alandaki yükselişini birlikte kutluyoruz bu açılışı yaparken. WTA 125'in resmi takviminde kendisine yer bulan bu önemli organizasyon 26 farklı ülkeden yaklaşık 50 tenisçiyi bir araya getirecek. Müsabakalar devam edecek.
I am sure that I cannot speak in the name of the players, but the feedback is very good. I am sure that we
Samsun'a çarşamba günü normalde gelmesi gerekenden birkaç gün önce teşrif etti kendileri. Kulübün o anki haliyle turnuvanın başlangıcı pazar gününe kadar olan sürecinde turnuvanın ve kulübün günden güne nasıl geliştiğini, nasıl güzelleştiğini kendisinin gözlerine inanamadığını söyledi. Belediyenin, Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin ve Halit Başkan'ın buraya verdiği bu kadar emek, tüm Büyükşehir Belediyesi'nin tüm organlarıyla bu kadar hızlı, bu kadar çalışkan bir ekibi bir araya getirip bu turnuvaya hazırlık sürecine şahit olmak onun için de harika bir tecrübeydi.
Ülkemizde bu sene düzenlenen 4. WTA turnuvası, ilk 3 tanesi Antalya'da gerçekleşti. Biz Türk tenisçiler için bu tarz turnuvalar çok önemli. Çünkü sıralamada biraz daha yükselme şansımız oluyor. Özel davetiye alabiliyoruz sıralamamız yetmediği zaman. O yüzden bizim için gerçekten çok önemli bu turnuvalar. Cemre'yi ben küçüklüğümden beri tanıyorum. Bu turnuvayı ne kadar çok istediğini, düzenlemek istediğini senelerdir biliyorum. O yüzden tüm emekler için teşekkür ederim. Dünya bir numaraya kadar yükseldi ve çok eminim buradaki birçok çocuğa şu an örnek oluyor. Onu izleyerek muhtemelen tenise başlamak isteyenler olacak.
Great to be back on tour because I didn't play for more than 1 year. So at the moment I'm
Şu ana kadar geçirdiği Samsun'daki zamanının çok keyifli olduğunu, turnuvayla alakalı hiçbir sıkıntı olmadığını, bugün hava muhalefetleri nedeniyle oynayamadığını ama yarın tüm Samsun'u kendisini izlemeye beklediğini söylüyor. Thank you so much.